Ölçme, Seçme ve Yerleştirme Merkezi tarafından Yükseköğretim Kurumları sınavı puanlarına göre yerleştirme sonuçlarının açıklanmasıyla birlikte SANKO Üniversitesi'nde yüzde doksan dokuz doluluk sağlanmasının mutluluğu yaşanıyor. SANKO Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Güner Dağlı, başarımıza katkı sunan herkese teşekkür ederiz dedi.
İhtisaslaşmış tematik bir üniversiteyiz.
SANKO Üniversitesi'nin yeni üyelerinin başarılı bir gelecek için sağlam temellerinin ilk adımlarını attığını kaydeden Profesör Doktor Dağlı, bu sonuç iki bin on dört yılında çıktığımız eğitim yolculuğundan bugüne kadar elde ettiğimiz başarının tesadüfi olmadığının bir kanıtıdır. Yoğun geçen bir tanıtım ve tercih döneminin ardından yeni öğrencilerimizin ve velilerimizin bize olan teveccühü ve inancı ile iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç akademik yılına büyük bir motivasyonla başlayacağız. Bu gurur bize güvenen herkesindir ifadelerini kullandı.
Ve lisansüstü eğitim enstitümüz bulunmakta.
SANKO Üniversitesi'nin bilim, eğitim ve sağlık hizmetinin farkı her yıl katlanarak devam ettiğini vurgulayan Profesör Doktor Dağlı, öğrencilerimiz asıl farklı aldıkları eğitim ve üniversite diplomalarımızla iş yaşamında neler başardıklarını gördükçe anlayacaklar diye konuştu. Üniversitenin kurulduğu günden bu yana çağdaş bir eğitim modeli oluşturmak yoğun bir çaba harcadıklarını dile getiren Profesör Doktor Dağlı sözlerini şöyle tamamladı. Bu yolda mütevelli heyetimiz, akademik ve idari personelimiz, öğrenci ve velilerimiz ile aile olduk. Bu başarıyı elde etmemizde en büyük katkı sunan mütevelli heyet başkanımız ve SANKO Holding yönetimine, akademik ve idari kadromuza, bizleri tercih ederek SANKO Üniversitesi farkını yaşayacak öğrencilerimize ve velilerimize çok teşekkür ediyorum. Bu başarı hepimizin.
Eğitimlerinin büyük bir kısmını tıp kökenli hocalarımız.